Herkese selam.
Herkese selam arkadaşlar.
Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz yengen arkadaşlarım için ben Tuana.
Ben de Eflin.
Ben Mehmet abiniz.
Ben de Ferhan ablanız, az sonra kendimi göstereceğim. Arkadaşlar bugün süper bir içerikle karşınızdayız. Bugün inanılmaz şeyler yapılacak.
Neredeyiz biz ya?
<laughs> Kime?
Ben anlayamadım.
Bir şey söyleyeceğim.
Tuana neredeyiz?
Bugün işlemler kime?
Tuana, sana.
Bugün işlemler kime?
Sana.
Arkadaşlar <laughs> işlemler bana olacak.
Bana. Dermişim.
Bence bu videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemelisiniz. Özellikle merak eden arkadaşlar kesinlikle izlemeliler. Biz şu anda neredeyiz biliyor musunuz?
Neredeyiz?
Neredeyiz? Şu anda bakın. Salihli Manisa'da Operatör Doktor Hasan Zorlu'nun mekanındayız. Bu arada operatör doktor Hasan Zorlu derken Hasan Zorlu kim? İçeri gireceğiz tabii, güneşten rahatsız oldu kızlar.
Bizim aile
Bizim aile doktorumuz.
En çok sevdiğimiz aile
doktorumuz.
<laughs> Hadi bakalım içeriye çok fazla burada konuşmadan girelim ki güneşten.
doktorumuz. Evet.
Evet. Kolay gelsin. Merhaba. Kolay gelsin. <laughs> Doktor Bey yerindedir sanırım.
Evet.
Tamam. Hasan Bey'in operatör doktor Hasan Zorlu, ulaşmak isteyen arkadaşlar varsa, ulaşmak isteyen hanımlar, beyler bir şekilde ulaşabilirler. İletişim bilgilerini alabilirsiniz. Siz de burada bekletmiş olduk, kusura bakmayın. Biz Hasan Bey'in yanına geçelim o zaman. Hayatım, heyecandan ne diyeceğimi bilemiyorum ben.
Vallahi ben de bilemedim.
Elim ayağıma dolanmış durumda. <laughs> Kolay gelsin. Kızlar hadi gelin bakalım. Düz gidiyoruz. Evet arkadaşlar, heyecan dorukta şu anda. Merhaba Hasan Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
<laughs> Sağ olun, sizler de iyisiniz.
Nasılsınız? Elimi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkürler, biz de iyiyiz. <laughs> Tuana, Eflin
Merhaba hocam.
Merhaba, sağ ol, sağ ol, hoş geldin.
doktorunuzu görünce. Evet arkadaşlar, <laughs> hepimiz iyiyiz doktor bey.
İyisiniz değil mi hepiniz?
Valla biz böyle anılarımız canlandı bir an.
Evet, değil mi?
Tuana'nın bademcikleri gitmişti sizinle birlikte. Ve izleyen arkadaşlar varsa hatırlarsınız Hasan Bey'i arkadaşlar. Tuana'nın bademcik ameliyatımızı yaptık. Eflin'in burun ameliyatını yaptık. Şimdi sıra kimde? Sıra bende.
Anne.
<laughs> Böyle biraz korkarak, biraz ürkerek ama doğru ellerde olduğum için gönül rahatlığıyla buraya geldik.
Sağ olun.
Neden bu videoyu çekmek istedim? Öncelikle onu da söyleyeyim. Bizi çok fazla izleyen kesim var ve bu işleri merak edenler var. Baştan sona ayrıntılı bir şekilde nasıl yapıldığını öğrenmek isteyenler var ya da yaptırmak isteyenler var.
Güvenilir, emin eller neresi?
Aynen.
Doğru adres neresi?
<laughs> Yani doktor kimliğinin, cerrah kimliğinin yanı sıra medikal bir kimliğinin oluşmuş olması aile hekimimiz olarak bizim için de bir avantaja dönüştü.
Bunları bilmemiz gerekiyor.
Şimdi işlemlere az sonra başlayacağız Hasan Bey.
Evet.
Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Öncelikle tekrar hoş geldiniz. Hepinizi iyi görmek adına çok sevindim.
Hoş bulduk.
Şimdi öncelikle sizi bir değerlendirelim.
Tamam.
Neler göreceğiz, siz neler istiyorsunuz, ben neler öneririm. Buna binaen işlemlerimizi düzenleriz. Siz de kabul ederseniz yaparız.
Tamam, çok teşekkürler. O zaman arkadaşlar hiç uzatmadan hemen geçelim mi videomuza?
Hadi geçelim.
Heyecanlı mısınız? Hadi geçiyoruz, başlıyoruz işlemlere o zaman. Arkadaşlar ilk aşama benim fotoğraflarımın çekilmesi gerekiyormuş değil mi Hasan Bey?
Evet, öncelikle
Fotoğraflarım, evet, öncelikle fotoğraflarım çekilecek ve analiz edeceğiz.
Birlikte doktorumla beraber yüzümü analiz edeceğiz. Birlikte karar vereceğiz.
Evet.
Ondan sonra hangi mimiklere neler yapacağız, <laughs> neler neler değişecek. Her ayrıntısını ince ince size çekeceğim. Bu arada Hasan Bey'in Instagram adresini de aşağıda açıklamalara linke bırakıyorum. Neden bırakıyorum? Arkadaşlar gerçekten doğru el. Yani bu kadar <laughs> net konuşuyorum. Yani sanırım kimseye güvenerek oturamazdım ben koltuğa.
Bizim şey Karatan.
O zaman hemen başlayalım. Hadi fotoğraf çekimine.
Tabii.
Düz durun.
Sonra ne olacak o?
Evet arkadaşlar, annem şimdi fotoğrafı çekiliyor.
Mesela siz şöyle kaşınızı kaldırın, şu kırışıklar oluyor ya, onlara engel olmak için.
Kaşlarınızı kaldırın, öyle kalın.
O artık kişi kendisini görmek istiyor.
Çatın şimdi.
Evet, olur. Açıl değil mi?
Dudakları büzün.
Bak. Hareketlere bak.
Benim pozlar.
Arkadaşlar şimdi fotoğraflarımız çekildi. Hasan Bey ekrana yansıtıyor şu anda.
Evet.
Evet.
Şimdi bu aşamada sizin isteklerinizle biz kendi gördüklerimizi ortaya koyup ne yapacağımıza karar vereceğiz.
Evet.
Şimdi sizin bize belirttiğiniz gibi yan bakışta, yani profilde
Tamam. Kaşta biraz çökme, aşağı inme var değil mi doktor bey?
evet kaş ucunuzda var. Bunu biz kenardaki kırışıklıklarla beraber kaş kaldırma manevrası botoksla yapabiliriz. O yüzden botoks önerdik.
Evet.
Aynı zamanda kaş çatma çizgileri ve yatay alın çizgileri için de botoks işlemini uygularız.
Evet.
Onun haricinde sizin çene ve dudak hattınızla ilgili istekleriniz için de hem çene ucunun biraz daha belirgin ve top gibi görünmesi için, dudaklarınızın da daha belirgin hale gelmesi için dudak dolgusu ve çene dolgusu işlemleri yapabiliriz. Ben kendi adıma bunları öngörüyorum. Siz de tamam derseniz planlarız ve uygulamaya geçebiliriz.
Valla doktor bey benim için her şey uygun. Şimdi gördüğünüz gibi odamıza geldik. Bu arada oda çok güzel ya.
Evet.
Bakar mısınız renklere? Durun karşıya alacağım kamerayı, size bir göstereceğim odanın halini. Odamızın durumu pembe ile gri olmazsa olmaz güzellikte.
Ben bu arada bir şey diyeceğim. Arkadaşlar ben bu arada hem orucum hem de birazcık uykum var.
Efendim. <laughs> Hepsi karışmış durumda.
O yüzden yorgunum.
Şimdi ne yapacağız tam olarak? Dezenfeksiyon mu?
Şimdi yüzünüzü dezenfekte edip dudaklarınıza uyuşturucu krem süreceğim.
Tamam. Tamam, tamam. Evet, şimdi uyuşturucu krem ve dezenfeksiyon işlemi başlıyor arkadaşlar.
Gel alayım sizi.
Hadi bismillah bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi başladı değil mi anne?
Evet anneciğim, şu anda dezenfeksiyon işlemi yapılıyor.
Çekil Efe.
Sabah krem sürmüştüm yüzüme.
Evet,
Hı hı.
Hala daha uykum var.
Karıncalaşıyor mu?
Hı?
Karıncalaşıyorsa göster.
Hı hı.
Annem arkadaşlar şu anda annem konuşamıyormuş.
Arkadaşlar annem konuşamıyormuş.
Evet. Hı.
Evet. Çok korkuyorum.
Nasıl olacak bilmiyorum.
Annem bana çevirsene kamerayı, bir kendime bakayım. Şöyle sağlam sağlam.
Tamam, heyecanlıyım. Arkadaşlar heyecanlıyım şu anda. Çok heyecanlıyım.
Neden heyecanlısın ki?
İşlemler yapılacak işte, heyecanlıyım.
Bir şey olmayacak.
Değişecek mi? Şimdi şöyle yakın çekim alıyorum.
Değişecek.
Bakın gözlerimin kenarları bu şekilde. Bakın gözler bu şekilde. Dudak, çene, kaş. Bakalım.
Bak şu.
Arkadaşlar şu anda uyuştu. Yani ben sanki dudaklarım çok şişmiş gibi hissediyorum şu anda. Ama şişmedi aslında.
Zaten görebiliyorum.
Sadece dilim uyuştu Eflin, dudaklarım uyuştu.
Şekilde yani uygulama yapacağım
Karıştırayım mı?
Eflin çekil.
bölgeleri ben size soracağım. Ona göre işaretlemelerimi yapacağım.
Tamam.
Şimdi öncelikle kaşlarınızı çatar mısınız? Yeterli, bırakabilirsiniz. Tekrar rica ediyorum. Tamamdır. Şimdi kaşlarınızı yukarı doğru kaldırır mısınız? Çok güzel. Kaldırır mısınız? Sanki kuvvetli bir güneş ışığı gelmiş gibi düşünelim. Yeterli. Bırakabilirsiniz. Tamamdır. İşaretlemelerimiz bitti. Şimdi işleme başlıyoruz. Botoksa başlayacağım.
Hı hı. Yakın işlem çek. Bu kadar mıydı?
İyi misiniz?
Evet. İğneyi batırdınız mı?
İyi, çok güzel. Evet.
Ay hiçbir şey yok.
Dediğim gibi çok çok özel ve ince bir iğne kullanılıyor. O yüzden çok sıkıntılı bir işlem değil.
Aa, hiç hissetmedim.
Sadece ilaç soğuk olduğu için dolaptan geliyor ya.
Hı hı.
Belki cilt altında ona bağlı bir yanma hissedebilirsiniz.
Evet, onda hafif hissediyorum ama iğnede hiç iğnenin girdiği anı hissetmiyorum.
Şu an seri bir şekilde işlemimize devam ediyoruz. Bu arada en zor kısmı göz kenarları diyebilirim. En çok tepki orada geliyor.
Çok iyi şu an tepkileriniz. Sen de güzel kontrol ediyorsun sanki.
Çok büyük kısıtlamalar, yasaklamalar var. Evet, botoksumuz tamam.
Evet arkadaşlar, durum bu. Botoks bitti. Çok hızlı bitti.
Evet.
Gerçekten acımadı.
Yaklaşık 3-4 dakika sürdü.
Şimdi çene dolgusu uygulaması yapacağız. İyi misiniz? Var mı bir probleminiz?
Hı hı. Hayır.
İğne şu anda girdi.
Hı hı.
Kemiğinizin üstüne yasladığım anda küçük bir acıma hissedebilirsiniz. Evet, yaslandı. Var mı şu an bir problem?
Hı
Evet. Peki, yavaş yavaş dolguyu veriyorum. Çok şiddetli bir ağrı olursa, bir probleminiz olursa bana belirtin lütfen.
hı.
İçeride ilacı hissediyor olmanız lazım.
Hı hı.
Tuana, sence şişiyor mu?
Evet.
Eflin, sen nereden bakıyorsun?
Ben iki yerden de bakıyorum.
Artık anne sivri çeneli olacak ha. Bitmek üzere. İyisiniz değil mi?
Hı hı.
Evet, harika. O birkaç gün içinde yumuşamaya başlayacak.
Arkadaşlar şu an oldu. Anneme vereceğim. Bakın.
Hı hı. Değişti mi gerçekten?
Gerçekten değişti.
Allah Allah. Hasan Bey, o ne olacak? Kalacak mı orada böyle?
O belirli bir süre sonra eriyecek.
Anne şimdi sadece dudağını çekeyim mi?
Gidecek değil mi?
Sadece dudağına fokuslanayım mı?
Evet. Yani yüzümü, yüz kısmımı biraz.
Kendimi şu an şey gibi hissettim. Ameliyatta böyle fotoğraf çekimcileri oluyor ya. Fotoğraf çekimcileri yalnız. Yapma. Yapma.
Arkadaşlar vallahi dudağım çok belli oldu.
Ya bu çok haksızlık ya. Anne git ya.
<laughs> Vallahi dudağım çok belli oldu. Yani gözüm, sanırım gözümle botokslar sonra 2 gün sonra.
Başımı çekemedim şu an. Bayağı.
Neden? Gelsene yanıma. Bir dur bakayım. Bak yok.
Çok güzel mi?
Gerçekten çok bariz oldu ya. Ya dudaklarımdaki ve çenemdeki çok bariz belli.
Evet.
Sadece böyle kaz ayaklarım şu an görünmüyor. Hani iğneler oldu, botoks oldu ama 2-3 gün sonra değil mi doktor bey hissederim.
Tabii 2-3 gün içinde botoksun etkisi görülmeye başlar.
Onu da diğer çektiğim videolarda zaten gösteriyor olacağım.
Değil mi?
Yakın mesafe şöyle size diyeceğim ki bakın gülümseyeceğim falan. Ama bu direkt belli oldu.
Evet, dudak ve çene hemen dolgu işlemi olduğu için belli oluyor.
Aynen.
Ama botoks birkaç gün sonra etkilemeye başlayacak.
<laughs> Aynen, elinize sağlık. Vallahi çok sevindim.
Hep beraber izler görürüz.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Çok kıvamında oldu.
Güle güle kullanın.
Gerçekten bu çok önemli arkadaşlar. Sanki bu benim kendi dudağım gibi. <laughs> Çok sevindim.
<laughs>
Hasan Bey gerçekten güzel oldu ya. Yani çenemdekini direkt böyle, evet gördüm şimdi. Evet onu gördüm. Dudaklarımdaki bence güzel oldu. Tuana azıcık kıskandı sanırım.
Ya.
<laughs> Eflin burada. Vallahi işte botoksları da dediğim gibi size diğer videolarda görmüş olacaksınız aslında.
Ben senden daha güzelim.
Şimdi bu videoda hemen etkisi görünmüyor değil mi doktor bey?
Hayır.
Hemen görünmüyor.
Evet. 3-7 gün arasında etkisi başlayacak diye bekliyoruz.
Tamam, bir hafta sonraki videolarda böyle ben size özellikle kaz ayaklarımı yakından yakından çekeceğim.
Aynen.
<laughs> Göstermek için. Vallahi çok teşekkür ederim ya.
Sağ olun, rica ederim.
Elinize sağlık.
Rica ederim.
Elinize kolunuza sağlık. Vallahi bak çok güzel oldu.
Kızlar parladığında
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın.
Videomuza like atmayı unutmayın.
Tuana niye kaçıyor? Tuana şimdi işlem <laughs> yaptırmadığı için kaçıyor. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hasan Bey'e mutlaka ama mutlaka gelin uğrayın derim. Neden? Çünkü çok uzman dokunuşları var. Çok uzman bir dokunuş var. Ayrıca hiç acımıyor. Bakın yani o kaşlarım falan hiç uyuşturulmadı benim.
Çenem de uyuşturulmadı ama hiç hissetmedim. Yani hani o iğnenin girdiği anı bile hissetmedim diyebilirim size. Çok çok rahat geldiğimdeki korkumu yendim. Hiç korkulacak bir şey yok. Kesinlikle acımıyor. Bilginiz olsun. Hoşça kalın. Bye bye. Görüşmek üzere.